15 yaşındayım.
Dövüşmüşler. Dedem elma getirmiş eve. Rahmetli ebem biraz tutumluydu yani. Niye getirdin söylemiş, dedemle uğraşmışlar. Bir hafta küs kalmışlar. Dedem Aksaray'a gideceğimiş, eşeğe çuval atamamış o tarihte öyle ya, en iyi vasıta eşek. Biri hanım demiş, şu gömüre bas, gel şu çuvalı atalım. Ben bastım gömüre demiş, gayrı çuvalı atmışlar. Oradan Aksaray'a gitmiş.
Bunlar ne? Nerede duyan ki acaba?
Kim?
Sen?
Ben unutmam ki ya. Başka soracağım varsa sor, ben söyleyeyim.
Sen anlatacağın varsa anlatın.
Başka.
Bıktım mane benim.
Rahmetli Hüseyin Ağa da Zilfi Argil'den, Kartametli'den. Ah.
Şükrü'nün anası ne? Bacısı olurmuş Nisade Hanım.
Bacısı olur canım. Bizim kaynatanın anası da bacıları olur. Hatice. Onlar da o şekilde kabile. Diğer kabile başka kabile sorarsanız sorarım yani. Hangi Memişonbaşlar bizden ayrı.
Memişonbaşılar kimden?
Onlar bizden ayrı.
Onlar nereden gelme?
Bize şey yakın. Haydar Agil. Süleyman Çavuk mesela bize Nazif'in karşısına Haciye'nin Haydar Ağa, Türkmen'in Mehmet, Türkmen'in Hüseyin, Haydar Agil. Süleyman Çavuk mesela bize Nazif'in karşısına Haciye'nin Haydar Ağa, Türkmen'in Mehmet, Türkmen'in Hüseyin, efendime söyleyeyim, Kazım Ağa, bunlar bize yakın, bizim em uşaklarımız.
Sökmenler kimlerden?
Sökmeler Demirciköy'den gelme. Efendime söyleyeyim, Necip Çavuşgil bizim hem eniştemiz hem em uşağımız. Necip Çavuş pehlivanımız sonra. Necip Çavuş ava gidiyor, bir altında bir kırat ağa oluyor ya. Orada gavur çiz sürermiş dören kuyunun başında, o zincirli kuyunun başında. Orada bir tavşan kalkıyor. Tavşan ha anam karatazı, ha babam kara, ha gavur ha diyor. Gavur diyor ki, aa diyor, anam dedim bir halt yemedi. Babam dedim bir halt yemedi, gavur ne haltısın ha diyor. O sıraya kadar Necip Çavuş diyor ki, benden yıkışın diyor. Pehlivan adammış. Yıkışam diyor, gavur da pehlivanmış. Necip Çavuş bir varıyor tabandan, baksa gavur bunu halledecek. Ayaktan varıyor bu sefer. Gavuru kaldırıyor boynunun üstüne bir vuruyor, gavurun boynu kırılıyor. Necip Çavuş <laughs> öyleymiş bizim sülalede. Diğer taraftan Göğ Mehmet. Göğ Mehmet kim? Ben mesela Usul Hacca, efendime söyleyeyim, Nazif'in karısı, efendime söyleyeyim, bunlar o Fidan Ara'nın babası, bunlar Göğ Mehmet'ten olma. Yani o Arif dedemin emmisinin uşakları.
Fidan Ala kim o?
Oymaklar kimlerden?
Şaban Pehlivan, Şaban Pehlivan. Oymaklar Uzun Alioğulları.
Ondan sonra da dedem ölünce, Iskan dede ölünce Arif dedem almış karısını.
O sever birlikte kalmış orada.
Sever birlikte kalmış. Ondan sonra da kadın ölmüş. Kadın öldükten sonra Arif dedem almış.
Dudebem almış. Dudebem 10 yaş küçüğüydü dedemin.
35, 30 yaşında dedem, 15 yaşında ebememişmiş. Gelin geldiğinde.
Dedemin ebem <laughs> dövüşmüşler.
Dedem 15 yaşındaymış.
Dedem elma getirmiş eve. Rahmetli ebem biraz tutumluydu yani.
Niye geldin söylemiş, dedemle uğraşmışlar. Bir hafta küs kalmışlar. Dedem Aksaray'a gideceğimiş, eşeğe çuval atamamış o tarihte öyle ya, en iyi vasıta eşek. Biri hanım demiş, şu gönüle bas, gel şu çuvalı atalım. Ben bastım gönüle demiş, gayrı çuvalı atmışlar. Oradan Aksaray'a gitmiş.
Bunlar ne? Nerede duyan ki acaba?
Kim?
Sen?
Ben unutmam ki ya. Başka soracağım varsa sor, ben söyleyeyim.
Sen anlatacağın varsa anlatsın.
Başka yok, ben anlatacağım.
Bunu da dedesi şeyde anlatırdı bize. Biliyor musun? İkimiz bağda yatardık ya. Dedeme neredeyse akşam olunca bağda yatardı gelirdik bunların ikimiz tövbe yalnız yatamazdık korkusundan.
Nerede? Hayhali'de.
Kalkan evde.
En son zamanda
Neredeysek gelecek yani onun yanına.
Kim korkuyor ya yalnız yatamıyor?
Arif dedem.
evet, yalnız ya.
Niye korkuyor?
Yalnız öyle bu huyu vardı, korkardı işte.
Şimdi 72.
Kaç yaşında oldu Halit dede?
Şimdi şöyle
İyi de yaşamış yani.
Çavuşanın Şükrü Taşargaç'tan sapı kaymış. Ben şu Arifa'nın yanına bir varayım demiş, iki sohbet edelim, dinleyelim at arabası gelene kadar. Dedemle orada oturuyorlar. Dedem diyor ki oğlum Şükrü çay mı kaynatayım? Efendim soğuk su mu içeyim, karpuz mu keseyim diyor. Arife bana bir soğuk su ver ite diyor. Soğuk su nereden olacak? Buzdolabı yok. Desti, buz destisi bir. Çubuğun gözünde bir desti. Taş ağacın başında. Konuşurken konuşurken.